Şekilde pişiyorsun. İşte akşam Instagram'da sormuş kardeşimizin bir tanesi başarı yüzdeniz nedir diye. Gördün mü? Aha. Cevabımı gördün mü? Hah. Yanlış adama çatmış değil mi? Siz benden randevu almayın yazdım. Geçen bir kızımız daha vardı. Onu yayınlamadım da. O da efendim girmiş bir sürü mülakata. Daha önce başka yerlerden de eğitim almış. Ama şöyle anlatıyor yani. Bilmem ne danışmanlıktan eğitim aldım. İşte bilmem ne bilmem ne ünvanındaki adamdan eğitim aldım üstüne. Ama buna rağmen kaldım. Ee, bu insanlar bana okey dediler, olur harika dediler. Bu İstanbul'daki mülakatçılar bilmiyorlar işi, ben şikayet edeceğim. Ha? E kardeş, o zaman şimdi bu insanlar bu bilmem ne danışmanlık ve uzman bilmem ne bu işi çok iyi biliyor olsaydı o mülakatların başında onları oturturlardı değil mi? Bir de ticari anlamda sonuçta servis aldığın, hizmet aldığın birisinin seni olumlayabilir. Olumlayacak çünkü para var. Ya para da var bu işin içerisinde abi düşündüğünde yani. Olumlayıp da geçen var. İşte benim bahsettiğim gibi bana ne kardeşim? Ona da aynı şeyi yazdım. Siz benden dedim şey almayın, randevu almayın. Kişisel farkındalığınız, durumsal farkındalığınız artana kadar ve hata farkındalığınız artana kadar benden randevu almayın dedim. Çok bozuldu. Hı hı. E ben sana ne vereceğim ki bu hata farkındalığı ve durumsal farkındalıkta? Daha doğrusu öz farkındalık bu şekildeyken. Benim sana vereceğim hiçbir şey sen almazsın ki. Alamazsın. E ben de almayacakla uğraşmıyorum yani. Şimdi marketten süngeri aldın. Islatacaksın, deterjanlayacaksın, şampuanlayacaksın, arabayı yıkayacaksın. Süngerin üstünde ne vardır? Bir jelatin vardır değil mi? Sıkıştırılmış böyle sıkı sıkı geçirilmiş bir ambalaj vardır şeffaf. Sen üstündeki markayı ve ambalajı görmezsen, suya ve şampuana sürekli batırır durursan süngeri ne işe yarar? Plastik kaplı süngeri, ambalajı açılmamış. Sonra diyor ki, e o kadar şampuana bilmem neye para verdik, bir işe yaramadı. Kardeş sen plastikle kaplı olabilir misin acaba?